Tamam, ben konuyla ilgileneceğim. Ha, bir saniye beklemeye alayım sizi. Efendim canım?
Ne canım? Ne canım benim? Canımın sırası değil şu anda. Bak İpek, bak arkadaşım. Senin artık kendine bir çeki düzen vermen gerekiyor. Bu bu şekilde gitmez. Ne biçim tavırlar şeyler. Azıcık seni seven insanların değerini bil.
Biliyorum zaten. Ne oluyor be? Kendine yanlışlıkla hastanede narkoz falan mı bastın manyak?
Sev ki sevil arkadaşım. Kıymet bil azıcık. Bak, bak şunu hiçbir zaman unutma. Kıymet bilmeyenlerin kıymeti çok olsa da bilinmez. Hı. Hadi kal sağlıcakla.
Yüzüme kapattı.
Ben ne yaptım ya?
Hangi aile hastaneden yeni çıkmış kızına geçmiş olsun dileyip seyahate çıkar aklım almıyor. Çok şey gördüm geçirdim ama böylesini ne duydum ne gördüm. Pes!
Didem'in burada kalması iyi oldu. Sahip çıkıyoruz işte kıza. Bize de bu yakışmaz mı zaten?
Anacığım biliyorsun kız çok ağır şeyler yaşadı.
Kendimi onun yerine koyunca çok üzülüyorum. Gerçekten bütün hayalleri tuzla buz oldu. Büyük travma. En azından işe geri mi alsak? Hazır yerine de yeni birini bulmamışken.
Ben bu kızı Murat'ın yakınında, yöresinde görmek istemiyorum daha o kadar. Bunalım geçiriyormuş gibi bir hali de yok maşallah.
Sakinleştirici alıyor sonuçta Azime Hanım.
Günaydınlar. Ay ne güzel toplanmışsınız böyle ya. Ciciş ciciş. O zaman afiyet olsun minnoşlar.
Burada herhangi bir boşluk olursa bana haber ver, tamam mı? Oo, kimleri görüyorum. Bu saatte işe gelmiş, üstüne bir de çalışılıyor. Kolay gelsin.
Ee, bu iki günde abimizin yokluğunu aratmayalım dedik. Nasıl oldun bakalım?
Şaşkınım.
<laughs> Ne demek oğlum ya?
Yani ben buradayken çok fazla şey değişmiş.
Ee, hayat bu. Bıraktığın gibi durmuyor değil mi?
Evet, bugün bunu öğrendim.
Var sende bir tortular. Anlat bakalım. Rehber olalım, yol gösterelim. Gerekirse kapı açalım.
Tamam, o zaman soruyorum. Bir kadın durup durduk yerde niye değişir?
Hangi kadın?
Yani öznesi önemli değil öyle genel olarak kadınlar.
Peki nasıl bir değişimden bahsediyoruz?
yüz seksen derece işte ya, ilk akla gelen.
O zaman konuyu şöyle ele alalım. Bir kadınlar değişir. Çünkü değişken yaratıklardır. Hani bakma öyle poligamik eğilimlerimizin olduğuna. Biz erkekler basit tipleriz. Kadınlar ise karmaşık.
Ya onu biliyoruz zaten.
Ama eğer bir ilişki sırasında kadın neden değişir diye soruyorsan o başka. Bir kadın senin arasına mesafe koymaya başladıysa bil ki abicim tehlike çanları çalıyor demektir. Yani vardır takıldığı veyahut da bozulduğu bir şey. Belki de başka biri falan.
Peki ne yapmak lazım?
Ona reddedemeyeceği bir teklifle gideceksin. Baktın ona da hayır diyorsa sıkıntı büyük.
Azime babaanneciğim, sizden bir şey isteyebilir miyim?
Eğer yapabileceksem tabii kızım.
Sırtıma güneş kremi sürer misiniz? Ama böyle yedirin. Bol bol sürün. Böyle masajla.
İyi. Peki madem.
Heh. Korkma korkma, sür sür, bol bol sür.
Nejat'cığım, annen itiraz ediyor ama bu kızın hali hal değil. Yazık, tutunacak hiçbir şey kalmadı. Baksana ne yaptığını bilemez halde.
Ama Murat'ı da düşünmek zorundayız Derya. Annemin hakkı var. Aynı ortamda bulunmaları iyi olmayabilir.
Murat son derece profesyoneldir. Etkileneceğini sanmıyorum.
E o da doğru tabii.
Aynen, burada. Biraz daha aşağıya.
Ayrıca Didem bir an önce kendine bir meşgale bulamazsa evimize de hayatımıza da yerleşecek söyleyeyim.
Yapma ya. Öyle mi diyorsun? Oo. Ben bu konuyu biraz düşüneyim o zaman.
Çağla nerede?
Muhasebeden çağırdılar. Ben yardımcı olayım.
Ee, yarın için Fulya Kaplan'la bir randevu ayarlayacaktı bana. Onu söyleyecektim. Hatta yapabiliyorsa Ece Poyraz'la da konuşsun. O da aradan çıksın.
Tamam, ben hemen not alıyorum.
Ee, ayrıca şu fuardaki standlar için şunun sesini birazcık kısar mısın lütfen? Dikkatim dağılıyor da.
Affedersiniz. Evet.
Evet ne?
Fuar standları için deyip sustunuz.
Diyeceğimi de unuttum. Hatırladığımda söylerim. Bu katta telefon sesi duymak istemiyorum artık. Lütfen özel hatlarınızı sessize alınız.
Bir kadın senin arasına mesafe koymaya başladıysa bil ki tehlike çanları çalıyor demektir. Yani vardır takıldığı veyahut da bozulduğu bir şey. Belki de başka biri falan.
Başka biri yoktur canım. Neden olsun ki?